Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent bölgesinde yer almakta olan 3+1 tam müstakil havuzlu otoparklı villamızın tanıtımını yapmak için buradayız. Villamız 325 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş olup 3+1 kısmi ayrı mutfaklı tam müstakil bir yapıdır. Denize Yeşilkent sahiline 350 metre mesafede, Altınkum plajına ise 900 metre mesafededir. Şimdi hep birlikte villamızın iç peyzaj alanını gezeceğiz. İç bahçe alanını gezeceğiz. Havuzumuzu göstereceğiz sizlere. Otoparkımızı göstereceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bu arada villamızın ismi Gülen Yüzlü Villa. Size hep gülecek. Bunu alırsanız her gün güleceksiniz. Hiçbir gün kavga etmeyeceksiniz. Aile tartışması, aile faciası yaşanmayacak. Gülen Yüzlü Villa. Arkadaşlar, villamız dediğim gibi 325 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş olup net iç kullanım alanı yaklaşık 200 metrekaredir iç kullanım alanı. Bahçe kullanımı çok geniş. Yine arkadaşın, kameraman arkadaşın durduğu yer otopark alanı. Otopark alanını gösterdi size. Şimdi hep birlikte havuzumuzu görüyoruz. Havuzumuz hemen villamızın ön tarafında yer almakta. Yol tarafında. Yine güneş engelleyici sistem yapılmış ön tarafta. Güneş engelleme sistemi mi deniliyor, ne deniliyorsa artık yavaş yavaş öğreneceğiz. Havuzumuz oldukça geniş ve büyük. Jacuzzi'li bir havuz. Jacuzziye sahip. Geniş bir havuz, kullanışlı bir havuz. Sıkılmazsınız burada. Önünüz Polis Akademisi'ne ait çam ağaçlarıyla donatılmış boş arazi. Asla kapanmıyor önünüz. Bunu bilmenizi isterim. Ayrıca bahçe alanımızda meyve ağaçlarımız mevcut. Portakal ağacımız, armut ağacımız ve incir ağacımız mevcut bahçemizde. Bahçe alanımız çok güzel. Ekilebilir alanımız bayağı fazla. Şimdi hep birlikte bahçemizin etrafını gezelim. Ondan sonra villamızın girişinden içeri gireceğiz. İçeriği göstereceğiz size. Şu an villanın giriş tarafından bahçe etrafını geziyoruz. Bahçe alanımız oldukça geniş ve kullanışlı, ekilebilir bir alana sahip. Klima tesisatları çekilmiş, klima gider boruları bu arka taraftan verilmiş. Villanın ön tarafında herhangi bir görüntü bozukluğu sağlanmamış. Yine çok güzel ağaçlar, dediğim gibi meyve ağaçlarımız mevcut bahçemizde. Arka tarafta yine depo alanımız var. Küçük bir depo alanımız var. Göstermeye gerek yok. Geldiğinizde birlikte görürüz zaten. Şimdi hep birlikte villamızın iç tanıtımına geçeceğiz. Kameraman arkadaş beni arkadan takip ediyor şu an. Villamızın otopark alanı bu taraf. Otopark alanımız var. Rahatlıkla bir arabanın sığabileceği bir kapasiteye sahip. Güneş engelleyicimiz vardı dedim. Salondan havuz manzarasına sahip villamız. Hemen villamızın girişinden içeri giriyoruz.
Çelik kapıya varmadan önce villamızda siyah sürgülü kapımız mevcut. Bu ne işe yarıyor bu bölme? Gözlüğümüzü çıkaralım, dalga geçmeyin bizle. Havalı emlakçı diye. Şimdi bu alanımız ayakkabılarınızı rahatlıkla koyabileceğiniz portmanto alanı dediğimiz bir alan. Sonra bu alanı geçtikten sonra içeriye giriyoruz. Çelik kapı karşılıyor bizi. Biraz geride dur. Çelik kapıyı da gösterelim. Yine çok güzel bir kapımız var ve çok ağır bir kapı. Sağ tarafımızda hemen banyo ve WC. Alt katta banyomuz mevcut arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz. Alt katta banyomuz da mevcut. Sadece lavabo ve el yıkama lavabosu değil. Yani havuzdan çıktınız, gelip duşunuzu alabiliyorsunuz alt katta. Şimdi en önemlisi, içeriden girdiniz, ayna sizi karşılıyor. Ayna size hoş geldin diyor bir kere. Sizi kendinize gösteriyor. Kendinizi görüyorsunuz. Sonra burada bir depo alanımız var. Depo alanımız var. Rahatlıkla bir şeyleri, fazlalıkları koyabileceğiniz bir depo alanı. Burada yine böyle bir dekor verilmiş. Ahşap dekor verilmiş. Şimdi villamızın salon kısmındayız. Salonumuz oldukça geniş ve kullanışlı. Kameraman arkadaş şu köşeden alsın. Villamız salonu çok geniş ve kullanışlı. Burası TV ünitemiz yine taş dekorlarla dekore edilmiş, taşlarla dekore edilmiş. Klima tesisatlarımız çekilmiş. Salonumuz oldukça geniş ve kullanışlı. Havuz cephesine sahip. Yine ayrıca şöminemiz mevcut. Süs şömine değil bu arada. Şöminemiz çalışan odunlu bir şömine. Mutfak alanımızı gösterelim. Mutfağımız dediğim gibi kısmi ayrı mutfakta. Yani buraya bir kapı yaptığınızda ayrı mutfak olmuş oluyor. Her kadının tercih edebileceği bir mutfak büyüklüğüne sahip bir mutfak. Ve yine havalandırmanız için sürgülü cam mevcut. Yine bahçeye servisinizi yapabiliyorsunuz. Burada kullanışlı dolaplarımız var. Bayağı dolap kapaklarımız var. Hepsi raylı sistem sanırım. Evet. Sadece burada biraz kısa boylu gelinler ne yapar onu bilmiyorum. Uzun bacaklı gelinler yetişir. Ama kısalar çok zor. Kaynanadan her gün laf yiyecek adam artık. Niye bununla evlendin? Uzununu bulamadın mı? Bu kısayı nereden buldun? Neyse, şaka yapıyoruz. Biraz gülmeniz için yapıyoruz. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Villamızın üst katı. Yine merdivenlerimiz ahşaplarla dekore edilmiş. Merdiven üstü led spot aydınlatmalar mevcut. Merdiven üstü havalandırma camlarımız mevcut arkadaşlar. Villamızın koridor alanı çok geniş, oldukça geniş. Hemen yukarı çıktığımızda sağ tarafımızda birinci çocuk odası diyebileceğimiz bir odamız var. Yine burası yatak başlıklarının girdiği yer. Dolabınızı isterseniz karşıya, isterseniz sol tarafıma yapabilirsiniz. Oda genişliklerimiz gayet ideal <coughs> büyüklükte. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> Şimdi arkadaşlar villamız 3+1 kısmi ayrı mutfak, tam müstakil bir yapı. Altınkum plajına 900 metre mesafede, Yeşilkent sahiline 350 metre mesafede. Yani konumu muhteşem bir yerde. Şimdi çıkalım bu odadan, hemen üst kattaki ortak kullanım banyo ve WC'miz. Ben bu banyoya bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Allah bize de nasip etsin. Banyoyu değil, bu villayı. Banyo herkeste vardır ama villa herkeste olmayabiliyor. Duşakabin alanımız çok geniş. Çok rahatlıkla hareket edebileceğiniz bir genişliğe sahip. Yükseklik olarak zaten çok yüksek. Benim boyum 1.85 ve daha bir sürü santim var benim üstümde. Yine birazdan kameraman arkadaş gösterecek. Burada havlularınızı koyabileceğiniz, sabununuzu koyabileceğiniz, burada oturup ayaklarınızı bile yıkabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Kameraman arkadaş şimdi size gösterecek o alanları. Ondan sonra yine raflarımızı gösterecek kameraman arkadaşımız, dolaplarımızı gösterecek, dolap kapaklarımızı, çamaşır makinesi yerini gösterecek arkadaşlar size. Sırayla gösteriyor şu an. Dolap raflarımız, dolap kapakları ve aynamız. Neyse, bu villamızın fiyatı 10 milyon 250 bin Türk lirası arkadaşlar. Biraz geç söyledik. Villamızın fiyatı 10 milyon 250 bin Türk lirası. Villamızın ikinci yatak odasındayız. Dediğim gibi villamız 3+1. Kısmi ayrı mutfaklı bir villaydı. Burası yine yatak başlığı. Dolaplar yapılmış. Dolap almanıza gerek yok. Ha, eşyam, elbisem fazla, ben çok zenginim diyorsanız o da başka. Şimdi arkadaşlar burası ebeveyn banyolu odamız. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Ebeveyn banyosunu da göstersin size arkadaş. Ondan sonra bu odamızdan yine balkona çıkışımız var. Banyolarımız geniş, kullanışlı, rahatlıkla hareket edebileceğiniz bir alana sahip. Yine elektrikli panjur sistemine sahip. Tek tıkla kapatıyorsunuz. Tek tıkla açıyorsunuz. Yani uğraşmanıza gerek yok. Balkonumuza çıkalım. En başta da dediğim gibi arkadaşlar, villamızın önü komple açık. Polis Akademisi'ne ait çam ağaçlarıyla donatılmış boş bir arazideyiz. Boş bir arazi önümüzde ve asla kapanmıyor arkadaşlar. Yeşilkent Polis Akademisi'ni bilen bu konumu rahatlıkla bilebilir. Yeşilkent Polis Akademisi'nin hemen yanındayız. Yani sahile çok yakın bir bölgedeyiz. Şimdi hemen diğer üçüncü odamıza geçelim. Üst katta bulunan üçüncü odamızı tanıtacağız size. Bu ikinci odamız da ebeveyn banyoluydu. Villamızda toplamda 3 adet banyo, 3 adet WC mevcut. Bu odamız da gayet geniş ve kullanışlı. Yine yatak başlığımız bu tarafa düşünülmüş. Kameraman arkadaşımın olduğu yerde dolaplar için düşünülmüş. Burada da TV ünitemiz var. Bu yatak odamızda yine TV ünitesi yeri de mevcut. Yine bu yatak odamızdan da ikinci balkonumuza çıkışımız var. Toplamda iki tane balkonumuz var arkadaşlar.
İki tane balkonumuz, bir tane terasımız var. Bir de bahçe terasımız mevcut arkadaşlar. Villamız oldukça geniş ve kullanışlı. Muhteşem bir villayı tanıtıyoruz şu an size. Tam müstakil. Bu bölgede arsa almaya kalksanız arkadaşlar, arsa fiyatları şu an 325 metrekare arsa fiyatı şu an 7 milyon, 7,5 milyon bu bölgede. Şimdi bir üst katımıza çıkalım arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzun sürdürmeyelim. Siz de rahatsız olmayın. Bu ne kadar çok boş konuştu deyip durmayın bana. Ben öyle üzülüyorum sonra. Merdiven üstü aydınlatmaları da açtık şimdi. Merdivenlerimiz güzel. Fazla yorucu merdivenler değil, kullanışlı. Yine arkadaşlar müteahhit firmamız bu üst kata da çamaşır makinesi yeri düşünmüş. Siz isterseniz alt kattaki banyoya koyarsınız, isterseniz üst katta koyarsınız. Üst kattan çamaşırlarınızın yıkaması bittiğinde direkt üst katta da asabilirsiniz. Arkadaşlar bu terasımız bir salon büyüklüğünde. Bir salon büyüklüğünde. Burası rahat vardır. Arkasıyla beraber 40 metrekare rahat vardır. 35 rahat var. Arkadaşlar villamız Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent mevkisinde bulunmakta. Yeşilkent bölgesini bilen bilir. Sahile 350 metre mesafedeyiz. Villamızın fiyatı 10 milyon 250 bin Türk lirası, pazarlığımız mevcuttur. Önümüz dediğim gibi Polis Akademisi'ne ait boş alan asla kapanmıyor. Polis Akademisi satılırsa o başka ama Polis Akademisi satılmayacağına göre, ülkenin güvenlik güçleri olduğuna göre ve öğrencilerin <laughs> polis olacak kişilerin burada ders aldığına göre asla kapanmayacak. Yine deniz manzarasına sahip villamız arkadaşlar. Villamız Altınkum plajını görmekte. Altınkum denizini rahatlıkla şu an görebiliyorsunuzdur muhtemelen. Kameraman arkadaş şu an size gösteriyor. <coughs> Tüm bilgileri söyledik size arkadaşlar. Şimdi bu villayı siz de almak isterseniz veya görmek isterseniz açıklama bölümünde bulunan iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Bu arada benim ismim Saffet Polat. Polat İnşaat'tan sizlere seslenmekteyim. Şimdi bu villa 3+1 ayrı mutfak, kısmi ayrı mutfaklı, tam müstakil, havuzlu, otoparklı, önümüz boş, sahile yakınız. İki sahile de yakınız. Hem Yeşilkent sahiline hem Altınkum plajına yakın konumdayız. Fiyatımız 10 milyon 250 bin Türk lirası. Pazarlığımız mevcut. Kameraman arkadaşım gülüyor şu an bana ama niye gülüyor bilmiyorum. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.